Arkadaşlar merhaba. Ee, sosyal medyada dolaşırken karşıma işte reklam amaçlı ee, bir tane aslında almayı düşündüm. İşte soyma, ee, farklı ee, çeşitli uçlar sıkma amacıyla yapılmış bir pense tarzı bir şey almak istiyordum. Karşıma şöyle bir ürün çıktı. Ee, bunu Çin'den sipariş verdim. Ee, şaşırtıcı bir şekilde çok erken geldi. Yani yedi sekiz günde geldi. Şimdi bunu size tanıtmak istiyorum. Şirin küçük bir kutusu var. Plastik, yani tüm cihazlarda olduğu gibi plastik ama işe yarayacak bir kutu. Ee, açtığımızda karşımıza şöyle işte bir tane kablo soyma, işte kesmesi var. Bir pensesi var. Esas benim ilgimi çeken kısım burasıydı. Ee, farklı çeneler takılmak suretiyle işte e, kablo pabuçları, yüzsükleri. E, dediğim gibi benim ilgimi çeken kısım solar M C dört konnektör sıkma çenesiydi. Şimdi bunlardan bir iki test ederek size de göstermek istiyorum. Ee, ben bir iki deneme yaptım. Çok profesyonel olarak adlandırılabilir mi bilmiyorum. Bunu kullandıkça göreceğim. Ama ilk izlenimim iş görür, kullanılabilir. Ee, dediğim gibi çok uzun süre kullanımda ne kadar dayanıklı olur test edeceğim, göreceğim. El avuca oturuyor. Yani sipariş verirken bundan biraz büyük bir şey bekliyordum ama normal e, pense yan keski boyutunda veya yani bu aletin olması gereken minimum büyüklükte. Burada dedim ya farklı çeneleri var.
dört tane yedek vida göndermişler. Ee, çantayı yanımızda gezdirdik. Çene değiştirmemiz gerekiyor. Tornavidamız yok. İşte alyan anahtar aslında. Şöyle bir sap ve şöyle bir uç göndermişler. Bir tarafı küçük bir yıldız. Arka tarafı bizim burada kullandığımız alyan. İşte bunu tornavidaya takıp bu şekilde söküp sıkıp diğer çeneleri kullanmamızı sağlıyor. Aynı zamanda da yani değiştirme ihtiyacı bul oluştuğunda yanımızda bulunuyor. En azından çantasının içinde çıkıyor. Şöyle bir kart var. Hangi çene hangi uçları sıkıyor. İşte yüzsük, çok damarlı kabloyu baraya, çatal, yuvarlak. Burada da işte farklı çenelerin sıktığı konnektörleri göstermiş. Beni ilgilendiren kısmı solar. M C dört solar konnektör terminal. iki buçuk milimetreden altı milimetreye kadar ki altı ve dört milimetre kullanılır genelde solar sektöründe. Şimdi ben e, denemek amaçlı solar konnektör sıkma çenesini takmıştım. Yani çok zor değil. E, iki vidayı söküp hemen diğerini takıp kullanıma başlanabiliyor. Öncelikle soyma ile başlayalım. Soymanın, kablo soyma e, pensesinin çalışan aksamı metal. İşte bir iki tane dayaması, dayama kısmı plastik. Arkada bir kapak var. O da plastik. Ama ilk izlenimim işe yarıyor. Uzun vadede deneyip göreceğiz. Burada yine kablo kesme makası var. Yine burada bir iki farklı çeşit sıkma. Artık bunlarla pek sıkım yapabileceğini sanmıyorum ama pense üzerinde var. Zor durumda kullanılabilir. Şimdi ilk denememi e, altı milimetre kare solar kablo ile yapacağım. Çünkü buna bir tane konnektör çakmak istiyorum.
Kablomuz dediğim gibi altı milimetre kare solar kablo. Dayamasını ayarladım. Çok bastırırsak esniyor. Öyle daha profesyonel cihazlar gibi değil ama sonuçta bir dayamamız var. Dikkat edersek uzun süre götürür. Kırılsa da artık gözle ayarlayacağız. Sıkıyorum ve kabloyu soyuyorum. Kablomuzu soyduk. Şimdi kabloyu soyarken aslında yani çok düzgün olmasa da işe yarayacak kadar soydu. Plastik kısmını tutan taraf biraz iz yaptı burada. Yani bu çoğu cihaz bunu yapıyor zaten. Bu işi, işi yapan çoğu makine bunu yapıyor. Önemli olan buradan kabloyu kesip kesmediğidir. Ben şöyle esnetiyorum. Yani zedelenme var, kesme yok. İçindeki tellerde yine bakıyorum. Damarlarda bir zedelenme yok. Önemli olan şey bence budur. Ee, burada bir zedelenme yok. Düz bir şekilde dağıtmadan kablomuzu soyduk. Arkadan bir daha soyayım. Getirdik, dayadık, bastık. Ben tabi bunu size göstermeden önce birkaç sefer denedim. Yani belki farklı yöntemlerle kullanarak şuradaki kesmeyi biraz daha iyileştirebilirim. Bunu kullandıkça göreceğim. Beni ilgilendiren tarafı damarları zedelemedi. Düz bir şekilde, toplu bir şekilde bunları çıkarttı. Şimdi hazır elimize almışken bir de kesme kısmını deneyelim. Şurası, şu kısmına makas gibi basıyorum. Yani gayet güzel bir şekilde, düz bir şekilde kesiyor. Bunu da plastiğini yanlış yerden tuttum herhalde. Çok dayayınca plastiğini kesmedi. Uzun vadede kullanıp denemek lazım. Ee, ben şahsen aldım ve deneyeceğim. Problem yaşarsam yine bir video çekip sizlere aktarırım. Şimdi şuradan M C dört konnektörümü aldım. Bu diğer çantanın konnektörü. Rastgele bir uç çakacağım.
Açtığım kabloyu şimdi yerine oturtuyorum. Penseleri almak şimdi fark ediyorum da biraz sanki alırken zorluk çekebiliriz. Tabii ben bu açıdan almaya çalışıyorum. Şurada bir parmak yeri var. Burada bunun da şöyle bir alma şekli var sanırım. Ama bunun tek yönden parmak yeri bırakmışlar. Ve aldık bunu. altı milimetre kare kablom. Buradaki uçlar, çeneler iki buçuk, dört ve altı milimetre kare. Kablom altı milimetre kare olduğu için altı milimetre ucuna koyacağım. Şu şekilde ortalamak zorundayım. Tek elle sıktım, bıraktım. Şimdi sıktığımız alana bakıyorum. Bence güzel bir şekilde sıktı bunu. Çekiyorum. Zorluyorum. Çıkmadı. Sağlıklı bir sıkma işi yaptığını düşünüyorum. Yanlardan ileride problem yaratabilecek bir zedelenme var mı diye bakıyorum. Ciddi bir şey yok. Sadece karşı tarafın işte muhtemelen oralarda işte makinede imal edilirken izleri var. Yani karşı tarafın izleri çıkmış buraya. Bir problem yaratacağını düşünmüyorum. Bence N C dört konnektör sıkma ucu sağlıklı bir şekilde sıkıyor. En azından kullanılabilir. Bir kablo daha açmıştım. Ona da farklı bir konnektör çakalım. Dediğim gibi buraya oturtuyorum. Sıkma pensemizi aldık. Açtık. Bunun karşısında bir dayama yok. Sıkma yerini biz ayarlamak zorundayız.
Bu şekilde sıkacağım. Şöyle bir deneme yapmak istiyorum. Önce önce konnektörün pinini oturtuyorum. Sıkmadan sadece orada duracak kadar tutmasını sağlıyorum. Sonra kabloyu sokmaya çalışacağım. Ondan sonra sıkıyorum. Bence başarılı. Sıkma işi konnektöre zarar vermedi. Dediğim gibi izler var. Ama cihaz şeyin e, çene imalat aşamasında makinenin bıraktığı izler sanırım bunlar. Uzun vadede zarar verir mi? Vermez. Dediğim gibi buradaki farklı çeneleri takarak farklı yüzsükleri sıkabiliriz. Çok amaçlı, fakat burada zorluk ne olabilir? Yani her seferinde çene değiştirmek sıkıntı yaratabilir. Ee, bunu kullanırken e, artık bir sisteme oturtup işte genelde yüzsük sıkılır bir pano imalatında. Ucu yuvarlak enyaf kablolara pabuç, bara bağlantısı için işte çatal, yüzsük. Burada da farklı çenelerle farklı işlemler yapabiliriz. Bence kullanılabilir. İlerleyen günlerde kullanıp artıların eksilerini yazarım. Merak ettiğiniz bir şey varsa da sorabilirsiniz. Parasına göre iyi bir alet kutusu olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bir Weidmüller değil ama takımların arasında dursun. Lazım olduğunda elimin altında bulunsun diye aldım. Hepinize teşekkürler. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.